Hayırlı olsun inşallah. 2 ay aradan sonra bereketli kazançlar. Bunlardan şey yaptık. Böyle çalışan arkadaşlar. İyi günler. Bunları şöyle koyalım.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım bir de ağız maskesi.
Bir de ağız maskesi. Evde kendin tıraş olamadın mı? Bekledim berberi. 2 ay.
Olamadı valla. Makine
Artık herkes berber oluyor evde. Neyse.
Yarısı oldu kesin.
Neyse, neyse. Hayırlısı inşallah. Hadi. Allah kolaylık versin. Bereketli kazançlar inşallah.
Hafiften.
Allah
Otur abi.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Otur abi otur. Eyvallah. Burada maske verdik. Maske Bir tane ağız maskesi var.
Ağız maskemiz de var.
Tamam. Hayırlı olsun inşallah. Bereketli kazançlar.
Sayın Başkanım Allah razı olsun.
En bereketli müşteri bulmuşum. Evet, 2 aylık koronavirüs mücadelesi ve ekonomik, sosyal hayat uygulamalarıyla birlikte normal hayata dönüş adım adım başlıyor. Bugün itibariyle berberler çalışmaya başladılar. Bizler de Osmangazi Belediyesi olarak geçtiğimiz Cuma günü başlayarak Osmangazi'de 1400 tane berberi dezenfekte ediyoruz, ilaçlıyoruz ve önümüzdeki günlerde bunları bitirerek daha sağlıklı, hijyenik bir ortamda vatandaşlara hizmet sunmaya devam edecekler. Bugün ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii alınan kurallara uygun bir şekilde sosyal mesafe korunarak, maskeler takılarak çalışmaları yürütüyorlar. İnşallah bu süreci hep birlikte bir an önce aşarız, normal hayata döneriz ve bu yeni adımda hayırlı olsun diyoruz. Berberlerimize hayırlı, bereketli kazançlar diliyoruz.
Bugün Bismillah dedik. Mekanımızı açtık inşallah. Sağ olsunlar bizi ziyarete geldiler. Hijyen kurallarına uyup uymadığımızı kontrol ettiler. Ve maskelerini hediye ettiler bizlere sağ olsunlar. Siperliklerini hediye ettiler. Biz de bunlarla müşterimize karşı daha sağlıklı bir hizmet vermek amacıyla tek kullanımlık peçetelerimizle, havlularımızla müşterimize hizmet vermek amacıyla sağlıklı saat içerisinde bu hizmetimizi vermeye çalışıyoruz inşallah. Yoğunluk elbet var 50 gün yani sonuçta hasret kaldılar bizlere, biz de onlara. Yani sonuçta tabii ki yani bir yoğunluk oluyor. Ama randevu sistemi olduğu için burada bir kalabalık oluşturmuyoruz yani. Bekleme olayımız olmuyor. Saati başına geliyorlar. Saati müşteriler zamanında geliyorlar. Onlar da uyacaklar inşallah bizim gibi randevuya.
Neyi aldın?
Neye?
He, öyle.
Kapattırıyor adam abi. Sonsuza kadar diyor. Abi canım yani müsaade vermiyor.
Paranın amına olsunlar.